Şu Gıyas ne kadar gıcık bir çocuk ya. Her yerden çıkıyor.
Sorma ya. Babası ayrı bir bela, kendi ayrı bir bela. Hayati'yi de ilk gördüğümden beri hiç gözüm tutmadı açıkçası.
Benim de Ceyhun'u. Da pardon, senin yanında gömmeyelim şimdi Ceyhun'u.
Ay ne diyorsun sen ya? Üf.
Bak hemen kızıyorsun işte. Tamam tamam, bir şey demedik kahraman polisimize.
Ay neyin peşindesin anlamıyorum ya. Böyle durduk yere imalar falan.
Durduk yere mi? Adamla yanak yana dans ediyordunuz be.
Yanak yana mı? Ay yuh ya.
Ya aranızda üç santim ya var diyor yoktu. Harbi de yani herif dans etmeyi bilse tamam. Kazmanın önüne gideni.
Ay sen nasıl dans ediyorsun? Hı?
Ben nasıl mı dans ediyorum? Dön bakayım, ben sana göstereyim nasıl dans ettiğimi. Çalsana usta güzel bir şey.
Nasıl yani ya?
Sol yap sol. Sen, sen bana ayak uydur sen bana. Sol yap.
Bir dakika.
Evet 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 bak gayet güzel gayet güzel.
<laughs> E döndürmeyecek misin? Bu nasıl bir dans?
Ee, dö döndüreceğim ama yarım döndüreceğim.
Dur.
Bak bu özel harekettir. Dön. Yarım yarım yarım. Bu e, özel dönüş herkes bilmez.
Ya.
Bak şimdi gel. Hop. Dön şuraya yarım. Dön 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 dön.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hiç de güzel dans etmiyorsun.
Ediyorum ediyorum.
<laughs>
Ya ne diyeceğim sana? Ee, benim hiç dükkana falan gidesim yok böyle biraz canım sıkkın. Gel seni bir yere götüreyim.
Ay olmaz canım, çocuklar bekliyorlar. Gidin.
Gideriz gideriz. Tam öyle bekle şimdi. Üstad teşekkür ettik. Gel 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 gel.